Aksaray'dan Yunanistan'a göç eden Rumlardan geriye kalan Güzelyurt ilçesinin eski ismini taşıyan Gelveri Evleri iki yüz yıldır ilk günkü desenleri ve kemerli yapısıyla ayakta kalmaya devam ederken tüm ihtişamıyla ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar Güzelyurt'ta Rum ve Türk nüfus barış içinde bir arada yaşamıştır. Kurtuluş Savaşı'nın ardından gerçekleşen mübadeleyle Güzelyurtlu Rumlar göç ederek Yunanistan'ın Kavala şehrine yerleştirilmiştir. Yunanistan'dan gelen Türkler ise Güzelyurt'tan göç eden Rumların evlerine yerleşti. Gelveri evlerine yerleşen Türkler yapılara sahip çıkarak bugünlere gelmesini sağladılar. İlçenin öne çıkan yapıları arasında hiç şüphesiz Kızlar Manastırı olarak da bilinen Yüksek Kilise önemli bir yere sahip. Kilise dik kayalar üstüne taş oymadır. Güzelyurt ilçe merkezine yaklaşık üç kilometre mesafedeki yapı, içinde Bizans döneminden kalma bir şapelin bulunduğu yüksek kayanın tepesine on dokuzuncu yüzyılda inşa edildi. Çok sayıda obsidyenden yapılmış malzemenin bulunduğu kilise çevresi hiç şüphesiz önemli bir Neolitik yerleşim merkezidir. Bu bölgede çıkan çanak çömlek parçaları da farklı medeniyetlere ev sahipliği yaptığını gösteriyor. Öte yandan bölgenin etkileyici simgeleri arasında bulunan ve Aziz Gregorius Kilisesi olarak da bilinen Güzelyurt Kilise Camii, Kapadokya içerisinde erken Hristiyanlık dönemine ait en güzel eserlerden biridir. İmparator Theodosius tarafından Aziz Gregorius adına üç yüz seksen beş yılında yaptırıldı. Ortodoks mezhebinin kurucularından Aziz Gregorius'un yaşadığı Güzelyurt Manastır Vadisi'nde birçok din adamı yetişmiş, Küçük Ayasofya olarak da bilinen Kilise Camii, bölgede yaşayan Hristiyanlar için önemli bir din merkezi olmuştur. Manastır Vadisi, içerisinde bulundurduğu yirmi sekiz kilise, iki yeraltı şehri ve yüzlerce kaya oyma mekanla Ihlara Vadisi'nden sonra bölgedeki en önemli vadidir. beş nokta beş kilometre uzunluğundaki Manastır Vadisi'nde Kilise Camii, Sivişli Kilise, Koç Kilise, Çömlekçi Kilise, Kalburlu Kilise ve Kömürlü Kilise öne çıkan tarihi yapılardır. Bununla beraber vadi içerisinde ziyarete kapalı çok sayıda kilise, şapel, kaya oyma mekan ve dini yapı bulunmaktadır. Tarihi özelliklerinin yanı sıra muhteşem bir doğal güzelliğe sahip olan Manastır Vadisi'nde güçlü bir yaşamın izleri de görülmekte. Vadiye gelen ziyaretçiler Kömürlü Kilise'den sonra dört kilometre daha yürüyerek önce Sivrihisar Kalesi'ne, oradan da Kızıl Kilise'ye ulaşabilmektedirler.